Ebelik, toplumda kadın sağlığı ve doğum hizmetlerinin önemli bir parçasını oluşturan meslek grubudur. Ebe, anne adaylarına hamilelik süreci boyunca bakım ve danışmanlık sağlar. Doğum sırasında annenin ve bebeğin sağlığını izler ve doğum sonrası dönemde iyileşmeyi destekler. Ayrıca risk faktörlerini tanımlar ve gerekli önlemleri alarak annenin ve bebeğin sağlığını korumak için çalışırlar.
Ebelik, kadınların sağlık ve refahını korumada önemli bir rol oynamaktadır. Ayrıca emzirme konusunda rehberlik yapar, doğum kontrolüne ilişkin bilgi verir ve toplumda sağlıklı bir gebelik ile doğum kültürünün yayılmasına katkıda bulunur. Sihirli değneği olmadan şefkatli elleri ve vicdanlı kalpleriyle bir kadının yaşayacağı en güzel mucizenin destekçisi olan tüm ebelerin Ebeler Haftası kutlu olsun.